Eğer hayatımız çok izlenilen bir dizi olsaydı kuşkusuz en güzel bölümü çocukluğumuza ait olabilirdi. bin dokuz yüz yirmi dokuzda başlayan bu hikayenin ben doksanlı yıllarda tanığı olabildim. Şu anda başka bir sayfa açıyoruz. Altay Alsancak Stadı evini yeniledi. Ben de bu heyecana ortak olabilmek için biraz da sizi dahil etmek istedim. Şöyle bir turlayalım mı? Hadi gelin.
No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love.
bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında hikaye tam bu alanda başlamıştı. Antrenmanı daha rahat yapabilmek adına buraları kömür tozlarıyla kaplıyorlardı. Şimdi hepimizin tutkusu çim alandayız. Bu arkamda görmüş olduğunuz gri alan Altay'ın efsanelerinin yemekhanesi, yatakhanesiydi. Mustafa Denizli, Ayfer Elmastaşoğlu, Hazer Sencer gibi büyük isimler buralarda kalıp buralarda maça hazırlanıyordu. Buraya ilk girdiğimde hissiyatım şu şekilde oldu. Ne kadar Avrupa'yı bir soyunma odası. Bakar mısınız? Muhteşem değil mi? En son Chelsea'nin soyunma odası buna benziyordu. E böyle olunca da gurur duymuyor değilim.
Make me dream of you and I don't wanna fall in love. No, I
Dost olmanın, birlik olmanın ve elbette bu ruhu yaşatmanın en güzel yerlerinden bir tanesidir statlar. Dilerim ki Altay'da yenilenmiş stadıyla bizim hikayemizin birleştirici bir gücü olur. yirmi altı Kasım'da yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.